İsmim Yiğit Boyacıoğlu. Sitimek Asansör'de ikinci nesil yönetici olarak görev yapıyorum.
Efendim biliyorsunuz kış yaklaşıyor. Asansörlerle ilgili de insanların çok fazla bilgisinin olmadığını düşündüğümüz için bu röportajı yapıyoruz.
Evet.
Bu özellikle apartman yöneticilerine seslenmek lazım burada. Asansör bakımları ne periyotta yaptırılmalı ve yaptırırken nelere dikkat edilmeli?
Öncelikle asansör bakımını yapacak firmayı doğru seçmek gerekiyor. CE belgeleri, yeterlilik belgeleri, bunlara dikkat ederek firma seçerse yöneticilerimiz doğru olur. Onun dışında da her ay düzenli olarak asansörlerin bakımları periyodik olarak yapılması gerekiyor. Arızalarda da Eskişehir küçük bir şehir olduğu için hızlı müdahale yapılması gerekiyor. Bakımdaki en önemli amaç detaylı bir bakımla asansör üzerindeki çalışan mekanik aksamların ömrünü uzatmak olduğunu söyleyebilirim. Zaten bakıma gelindiğinde de firmalar incelendiğinde yöneticiler tarafından bu ayrımı gözle bile yöneticilerimiz yapabilir.
Efendim asansörlere bindiğimizde etiket yapıştırılı oluyor işte farklı renklerde.
Evet.
Anlamlarını anlatabilir misiniz?
Anlamlar dört çeşit etiket vardır. Kırmızı etiket uygun olmayan, sarı etiket işlem yapılması gereken, uygun olmayan küçük eksiklerin olduğunu gösteren bir şeydir. Mavi etiket ise uygun ama daha uygun olabilecek düzeyde olan şey simgeler. Yeşil etikette kusursuz bütün şeyleriyle muntazam bir asansörü tanımlar.
Efendim bu asansör bakımlarını yapan firmaları denetleyen mekanizmalar nelerdir? Yani devlet.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın zorunlu kıldığı bir durumdur bu. Belediyelere atar burada topu bakanlık. Belediyeler de her yıl ihaleyle bunları A tipi kontrol kuruluşlarına bırakır. Eskişehir'de de Makine Mühendisleri Odası bakıyor.
Efendim hani az önce biraz anlattınız ama daha detaylı sormak istiyorum. Şimdi apartman yöneticisi bir tane firmaya bakım yaptıracak. Nelere dikkat etmeli? Tam olarak hani nasıl yapabilir? İnternetten bakabilir mi buna?
İnternetten buna bakmak biraz zor olabilir. Özellikle firmaları gidip ofislerinde görmek çok daha doğru olacaktır. Bir bakım firmasının mühendisleri olsun, ofis çalışanları olsun ve sahadaki çalıştırdığı personel sayısı olsun, bakım sayısıyla orantılı olarak bunlar çok etkiliyor. Ben kendimizden örnek vermek gerekirse bizim bir bakım personelimiz aylık 150-160 civarında bir bakıma bakıyor. Bu da ideal bir rakamdır. Ama Bazı firmalar maalesef ki bir personeline aylık 300 tane, 350 tane bakımı yükleyebiliyor. Bu durumda da maalesef ki bakım kalitesi düşüyor. O yüzden gidip bir atmosferi solumakta, firmanın lokasyonunu solumakta fayda var diye düşünüyorum. O enerji alınıyor diye inanıyorum yani.
Efendim, en çok merak edilen soruya geldik. Asansörde kalırsak ne yapmalıyız? Bir kere panik yapmayacağız, o belli.
Evet, bir kere panik yapmayacağız.
Onun dışında.
Yeni asansörler zaten çok daha güvenli olmaya başladı. Eğer yöneticilerimize de bu konuda bilgi vermeye çalışıyoruz ama maalesef ki Eskişehir'de hane sayısı az olduğu için binalarda masraflardan kaçıyor yöneticiler. Yeni asansörlerde sim kartlar var. Sim kartı taktığınızda 5 numara tanımlanan cihazlar var. Normal telefon konuşması yapıyorsunuz. Sizi asansör firmasına, ustasına, yöneticiye bağlıyor. Bu şekilde dışarıdan destek alabiliyorsunuz. Yani telefonunuz çekmese bile. Diğer yandan da asansör binadaki en havadar yerlerden birisidir. Hava sirkülasyonunun en hızlı olduğu yerlerdendir. Ve sizin görmediğiniz, şimdi yeni asansörlerde de görünür hale geldi. Havalandırma delikleri yeterince fazla olan bir sistemin içinde bulunuyorsunuz. O yüzden sakinliği koruyup soğukkanlı bir şekilde sesimizi duyurmak, alarma basmak veya telefona ulaşmak, e, bunları yaptığımızda Eskişehir şartlarında maksimum kalacağınız süre 15 dakika falandır.
Efendim, ben hiç duymadım ama Eskişehir'de asansör kazaları oluyor mu?
Son zamanlarda olmadı diyebilirim. Son 3 yıldır o konuda bir şey yok. Genel olarak da Eskişehir asansör firmaları bu konuda yeterince başarılı. Yani doğru bakımı bir şekilde yapıyorlar, öyle diyelim.
Çok çok teşekkür ederiz.
Kimsenin de başına vermesin kaza, kötü şeyler.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.